Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilerleyelim bakalım. Tamamdır, gitti. Gelin bakayım uşaklar. Kafanıza kafanızı şöyle. Var mı başka bıçak yemek isteyen? Hayırdır lan, sen benim sırtımdan mı bıçaklıyorsun kardeş? Hayır, izin veremem. Bakayım sen şöyle de vurayım bakayım. Oo, sen kime vurdun lan? Bak bir de gülüyor bana bak. Gitti. beşe böldüm. Gelsin abilere gelsin. Şöyle bir de bomba. Çok uzağa gitti bomba maalesef. Ha, sen kime vurdun lan? Yedim mi yemedim mi? Yedim mi yemedim mi? Şimdi yedim mi yemedim mi kardeş? Bırak lan. Bak. Bırak. Sen var ya kafanın gözünü kırarım. Tamamdır, ilerleyelim. Düşmeyelim aşağı. Hop. Vurabiliyoruz buradan. Bomba atalım. Bomba okey. Bombamız bitti mi? Bitmiş. Bari ateş edelim. Ateş edemiyoruz mu? Tamam, vurabiliyoruz enayileri. Bu tiplere ateş etsek yeter de onlar da ateş etmiyor maalesef. Big boy sen, sen olsan yeter benim için. Tamam, iki tanesi gitti. Tamamdır, hepsi öldü. Varmış şurada çiçek, hemen kullanalım. Var mı başka baba yiğit? Geliyor. Böğrüne böğrüne. Gel bakayım tekrardan. Gel bakayım tekrardan. Vuramıyoruz. Dur bir saniye. Oo. Sen şimdi bana Arkeo mu çektin? Al sana Arkeo'nun kralı. Tamam. Güzel bıçakladık, indirdik aşağı. Gel bakayım buraya abim. Sen de şöyle böğrüne böğrüne hop. Öldür onu. Nereye geldiğini sanıyorsun aslan parçası? Sen şöyle uçaraktan. Tamamdır. Sen de şöyle uçaraktan. Adamın feleği şaştı feleği.
Tamamdır, gitti. Sen de gel bakayım. Miguel kardeş. Şöyle şöyle tutalım. Kötü oldu, boğazını kestik. Ah be, güzel uçacaktık şöyle. Gel bakayım, gel bakayım. Kaçma. Öldür onu yavrum. Tamamdır, hemen ilerleyelim. Güzel, ilerleyelim bakalım. İndirin lan şunu. Bunlar dana herhalde. Yavaş koca olan yavaş. Oni. Yavaş Tony yavaş. Sana şöyle bir bomba. Ölmedim mi? Şimdi öldüm. Koca olan. Ver şunu. Hadi bakayım şöyle. Hop, vuramadık maalesef. Şöyle izin vermedi. Lan kime izin verme lan vurmasına? Bak la bana kafama diz vuruyor la. Gel bakayım buraya. Bombam yok mu? Yokmuş. Hocam nereye vuruyorsun? Lan Diablo. Diablo'yu da indirdik. Hemen geri duralım bakalım. Tamamdır, ilerleyelim. Yavaş yavaş. Sen şimdi beni mi vurdun kardeş? Gittin. Gelen var mı?
Enayiler gitti. Gel bakayım dostum. Tamamdır. Geri kaç bomba atıyor. Gittik. Hadi ilerleyelim. Yavaş kafama vurma. Güzel. Trendeki herkesi dövdük. Bu sefer öldüreceğim. Deminden beri öldürüp öldürüp duruyor beni. Ver şu bombaları. Kaçma işte. Kaçma kral. Sana sarıyor mu? Düştüm düştüm aşağı düştüm. Tamam düşmedik.
Gelsin, birazdan adamlar gelecek. Tamam, geldiler. Ver bakın bombanı. Geri kaç. Sen mi kaldın kardeş? Hop, o da benim elinin tersiyle vuruyor. Buradan vurabiliyor mu? Yok, vurulmuyor. Buradan vuruluyor. Neredeyse patlamak üzere. Geri kaç. Orada bombaları var. Bombalarını alalım. Beni de öldürecek. Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Enerjiyi al. Tamamdır, temizlendi. Gitti. Güzel, trendeki herkese alt ettik. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bir ara sahne izleyelim, ondan sonra bir sonraki bölümde görüşürüz. Şimdi boss fight mı olacak yoksa devam ediyor mu? Yok, boss fight ilerleyecek yani. Sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.